Sevgili izleyenler, Ege Haber'de diyetisyen Derya Zünbülcan bizlerleydi efendim, stüdyomuzdaydı. Bu soğuk havalarda vücut direncimizi arttırmak, vücudu sıcak tutmak adına ve buna dair birçok konuda bilgilendirmelerde bulunduk. Önemli püf noktaları paylaştı bizimle birlikte diyelim ve devam edelim. Yıl boyunca gerçekleştirdiği etkinliklerle çocukları kültür ve sanatla buluşturan İzmir'in Karşıyaka Belediyesi yarı yıl tatili için de dop dolu bir program hazırladı. Ücretsiz tiyatro ve sinema gösterimleriyle yüzlerce çocuğun tatili şenliğe dönüşecek. Karşıyaka Belediyesi yarı yıl tatiline gün sayan öğrencilere karne hediyesi olarak ücretsiz sinema ve tiyatro gösterimleri düzenliyor. Doraemon Taş Devri Macerası, Robinson Crusoe, En Süper Kahramanlar ve Kuzular Kurtlara Karşı isimli filmler iki ayrı kültür merkezinde dönüşümlü olarak çocuklarla buluşacak. Deniz Baykal Kültür Merkezi'ndeki gösterimler yirmi beş, yirmi altı ve yirmi sekiz Ocak tarihlerinde saat on üç ve on beşte iki seans halinde yapılacak. Karşıyakalı öğrenciler Ahmet Piriştina Kültür Merkezi'nde de bir, iki ve üç Şubat'ta yine aynı saatlerde film izleme imkanı bulacak. Aynı Tiyatro Ege ile Ege Sanat Tiyatro Organizasyonu tarafından sahnelenen Birlikte Oynayalım isimli oyunda yarı yıl tatilinde öğrencilerin beğenisine sunulacak. Çocuklara yönelik sosyal mesajlar içeren oyun yirmi ve yirmi yedi Ocak saat on üçte otuz Ocak saat on dört otuzda Ahmet Piriştina Kültür Merkezi'nde sergilenecek. Deniz Baykal Kültür Merkezi ise otuz otuz bir Ocak ve bir Şubat saat on üçte tiyatro şölenine ev sahipliği yapacak. Sinema ve tiyatro etkinliklerine ilişkin üç yüz doksan dokuz kırk doksan iki numaralı telefondan da detaylı bilgi alınabilecek. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, yarı yıl tatilinde tüm çocukları sinema ve tiyatroyla buluşmaya davet etti. Yavrularımıza hem karne hediyesi vermek hem de tatil günlerini kaliteli etkinliklerle geçirmelerini sağlamak adına dolu dolu bir program hazırladık. Tüm çocuklarımızı eğitim dönemi boyunca gösterdikleri gayret için kutluyor, şimdiden iyi tatiller ve iyi seyirler diliyorum dedi.
Aramızdaki sevgi bağını hiç kimse koparamayacak.